Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun çıktığı günden beri birçoğumuzun çok sevdiği Goblin Tüccar kombosu ile müthiş elmaslarla oyun bitirdiğimiz o müthiş oyun modu kılık değiştirenlerden bahsedeceğiz. Bu arada kanalımızdaki Goblin Tüccar kombosu yaptığımız videoyu izlemediyseniz hemen sağ yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Ve hazır video başındayken kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Evet, şimdi konumuza dönelim. Kılık değiştirenler. Arkadaşlar, modda dikkat etmeniz gerekenleri anlatmadan önce birkaç değişik bilgiyi vermek istiyorum. Modun İngilizce ismi Doppelgangers. Telaffuzum yanlış olabilir, kusura bakmayın. Kelime anlamı ise yaşayan bir kişinin biyolojik olarak hiçbir ilgisi olmayan ikizi anlamına gelmektedir. Kelime Almanca kökenli olduğundan iki dilde de modun ismi aynıdır. Bu Doppelgangers ile alakalı bayağı bir kurgusal ve bilimsel araştırma internette mevcut. Hatta bayağı ilgi çekici de bir konu ama bizim konumuz şu an için bu değil. Şimdi gelelim ikinci ilginç bilgiye. Modun kapak fotoğrafı internetin popüler mimlerinden olan Spider-Man mimine gönderme yapıyor. Hazır bu konuya girmişken bu görsel hakkında da birkaç bilgi verelim. Öncelikle bu görsel Spider-Man'in 1967 yılındaki Çift Kişilik adlı bölümünden gelmektedir. Mimin orijinalinde ise 3 değil 2 Spider-Man vardır. Üçlü olan sonradan eklenmiştir. 2010'lar sonrasında internette o kadar çok kullandılar ki sinema filmlerine oynayan aktörler bile bu mimi yapmışlardır. Son olarak size orijinal yapımdaki sahneyi de gösterip bu ilginç bilgiler kısmını artık bitirelim.
Man's an imposter. That man is the imposter.
There can't be two Spider-Men.
Arkadaşlar, bu mod incelemelerimiz deneyimli oyuncular için değil de daha çok oyuna yeni başlayan kişilere rehber olması niyetindedir. Bizler de her ne kadar oyunla ilgili olsak da bizim de eksiklerimiz veya hatalarımız olabilir. Yorumlarda bunları da belirtirseniz seviniriz. Kılık değiştirenler modumuzun güncelleme öncesi o şatafatlı dönemi kalmasa da hala geldiğinde severek oynadığım bir bölümdür. Peki modda nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar, ilk olarak bu mod biriktirme modudur. Oyunda tavuğun verdiği ayakkabı, goblinin verdiği altın ve yeni gelen haydutun verdiği elmas gibi oyun içi gelişmemizi, öne geçmemizi sağlayan eşyalar ve ganimetleri toplamaktır. Bildiğiniz gibi son güncelleme öncesi takımınızda kaç karakter varsa o kadar fazla aldığınız bu ganimetler maalesef 3 füzyon ile sınırlandırıldı. Yine de yeterli sayıda biriktirilebiliyor. Tabii bunları seçerken arka arkaya değil de örnek verelim bir tavuk, sonra barbar, sonra tekrar tavuk alırsanız kazandığınız ayakkabı daha fazla olur. Bunu yaparken de tedarikçilere de geçiş yaparak bulunduğunuz bölgedeki ağaç ve tarlaları almanız size daha yardımcı olur. Oyundaki amacımız aslında ilk aşamalarda orduyu mümkün olduğu kadar çoğaltıp ileri safhada destansı karakterlerle diğer oyuncuları darlamak olmalıdır. Yine oyunda aldığınızda büyü veren cadı, buz büyücüsü, Jesse ve benzeri karakterler de alınıp büyüleri kullanılıp değiştirilebilirler. Bu büyü veren karakterlerin zirvesi Okçu Kraliçe ve Barbar Kral'dır. Fakat bunlar 4. seviyede verdiklerinden dolayı şu an için bu bilgi işimize yaramaz. Yine de X-Ray büyüsü ve Süper Öfke büyüsü oyundaki çok değerli büyülerdir. Daha fazla bilgi için Barbar Kral ve Okçu Kraliçe inceleme videolarımızın kartını buraya bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlar bakabilirler. Şimdi gelelim oyunun son safhalarına.
Bizim deneyimlerimize göre bu modun en güçlü karakterleri Barbar Kral ve Okçu Kraliçe'dir. Bu ikisinden hangisi daha iyi derseniz benim tercihim Barbar Kral olacaktır. Sebebi ise kralın demir yumruk yeteneğidir. Okçu Kraliçe her ne kadar daha fazla vursa da demir yumruktan gelen sersemletme ve kralın canının Okçu Kraliçe'nin canından iki kat fazla olması sebebiyle Barbar Kral daha ağır basmalı. Arkadaşlar, benim mod hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin aklına gelen bilgiler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bir de bu oyun modunda bir oyun atalım ve videoyu sonlandıralım. Savaş Çayırı Kılık Değiştirenler. Modumuz geldi arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Barbar Kral çok güzel geldin ama şu an tavukla başlayacağım. Öncelikle biriktirmem lazım arkadaşlar. Hemen sandıkla başlıyorum. Daha çok ayakkabı. Tavukla da bunları kesmek biraz zor ama ilk altınlarım falan buradan daha çok çıktığı için buradan alıyorum. Hemen haydutu deneyelim. Haydut'tan da güzel elmas aldık. Hemen birinciliğe attı bizi. Şuradaki goblinleri de kesiyorum. Haydut seçtiğim için hasar olduğundan biraz zor kesiyoruz ama mecburen onları da alıyoruz. Bir diğer tavuğumu aldım ve füzyonladım. Şu an itibariyle 15 tane ayakkabım oldu. Hemen Greg'imi alıyorum. Hemen yanındaki ağaçları da keseyim hızlıca. Greg'le ve Maviş'le alırsanız diğer oyunculara yakalanmamaya dikkat edin. Hemen Barbar Kral'ı alıyorum. Yakında ağaç yok çünkü Greg almam bir işime yaramayacak. Okçu Kraliçeyi alıyorum. Güzel geldi. Hasarıyla hemen birkaç tane canavar kesip altın biriktirmem lazım. Çünkü sürekli sandık açmak istiyorum. Devam edelim. Bu sandığımızı da alalım. Buradan ne alsam Greg aldım ama ağaç da yok etrafta. Merkeze girelim bakalım. Merkezde ağaç var mı? Mesela Greg'de şu an boşa düştüm. Şu an kimseye yakalanmamam lazım. Hemen seri barbarımı çekiyorum. Bu merkezdeki büyük canavarları kesersem iyi olur. Şu an savaşmak istemiyorum kimseyle. Boş bir adam görmezsem, yani bayağı boş bir adam, savaşmayı düşünmüyorum. Hemen şuradan büyük goblinimizi alalım. Buradan mavişi alıyorum. Çünkü haritada bayağı tarlalar boş. Yukarı taraftakini aldım. Hemen aşağı tarafta da var. Onlara da gidelim. Burada büyük tarlamız var. Onu da alalım. Şu Primo benim peşime düştü galiba. Ondan kaçabilir miyiz? Hemen değiştirmem lazım. Ben de Primo aldım. Neyse, o da bana saldırmadı zaten. Devam edelim. Kraliçeyi aldım yine. Kraliçe çok geliyor ya bu aralar. Normalde başlangıçta bu kadar kraliçe aldığımı falan bilmiyordum ama benim için iyi. Şu arkadaşı alabilir miyiz? Şu aslında tanklıyı alsam. Öbürü bot zaten. Ondan bir şey olmaz. Neyse. Haydut'u yeniden aldım. Güzel elmas aldık. Haydut'la şu golemi de kesersem bu sandığı açarım diye düşünüyorum. Sandıklar da gitgide pahalı olduğu için işe yaramaz karakterler sıkıntı yaratır. Tankı almamalıydım. Çünkü tankı bütün hepsini tank yapamayacağım için sıkıntı. Ama alınabilecek en iyi karakterlerden biri oydu. Şu sandıkla hemen değiştirelim bunu da.
Maviş gelir mi? Geldi. Mavişle de hemen havuçlarımı topladım. Bunlar bize iyi kaynak sağlıyor. Sürekli sandık açabilmemizi sağlıyor. O yüzden sürekli kullanın arkadaşlar. Şu sandığı açabilir miyiz? Açamadık. <laughs> Kayboldu sarmaşıklardan. Devam edelim. Buradan tavuk alıyorum. Son bir kez daha. Çünkü oyunun son safhalarına giriyoruz artık. Bir dakikaya yakınlaştık. Ayakkabı bize bayağı lazım olacak. Sürekli de kullanıyorum arkadaşlar, fark ediyorsanız. Ona rağmen bayağı bayağı dayandı. Tekrar barbarlarımı aldım. Barbar kral istiyorum. Artık barbar kral gelebilir. Bayağı bir karakterim güçlendi çünkü. Merkeze doğru girelim. Buraya bir Royal Kral seçmiş. Royal Kral'a da dalabilirim. Dalıyorum. Buz büyüsünü biraz yanlış attım ama yine de dalıyorum. Alabilirim, alabilirim, alabilirim. Patlattık. Bir adam daha geldi. Onu istemiyorum. Oo, Barbar Kral seçti adam. Kaç. Kaç, yer beni. Hemen şu sandığı alabilir miyim? Ben de Barbar Kral seçtim. Gel bakalım. Gel. Benim adamlarım daha fazla. Gel. Gel, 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 gel. Kaç. Şimdi kaçacağım mecburen. Şu an biraz canım az. Kimseye dalmamam <laughs> lazım. Her ne kadar elimde bayağı Barbar Kral olsa da şu tanklıya hiç dalmamam lazım. Buradan da bir Barbar Kral geldi. Devam. Canavar kesip yeni sandık açmam lazım ki canları fullensin. Biliyorsunuz sandık açınca canlar da fulleniyor. Şu canavarları alırsam açabilir miyim? Açtım. Güzel. Bir Barbar Kral daha geldi. Artık savaşmaya hazırım. Birinciyiz aslında yani. Çok da savaşmaya gerek yok ama merkezde böyle birini bulursam Mortisler. Gelin bakalım Mortisler. Evet. Mortislerden bir grubu aldım. Bakın. Evet, şimdi anlattığım konuya geldik. Okçu kraliçe mi, barbar kral mı? İşte bu yüzden barbar kral. Orada 3-4 tanesini sersemletmem onun da bana daha fazla hasar çıkartmasını engelledi. Ve birinci olduk. Evet arkadaşlar, Kılık Değiştirenler modu tanıtım videomuz sona erdi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!